Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili 7. sınıflar, hepiniz Yüzlük Sorular kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Sınav tarzı değişse de yüzlük sorular hep seninle dedik ve bugün sizlere klasik sınavda değil test sınav tarzında sorular hazırladık arkadaşlar. Dolayısıyla sizler lütfen sınav tarzlarından korkmayın. Klasik olup açık uçlu olsa da test tarzında olsa da bilen öğrenci her soruyu yanıtlar Allah'ın izniyle. Dolayısıyla hemen birinci dönem ikinci örnek yazılı Türkçe sorularını görmek istiyorsan sayfayı çevir bakalım. Kağıt kalemleri hazırla. Benimle beraber soruları çözmeye başla. Lütfen video sonunda aldığın notu benimle paylaşmayı unutma. Haydi bakalım, birinci soru 8 tam puan değerinde. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır diyor soru bize. Televizyon izlemekten eskisi gibi keyif almıyorum diyen cümle şu anda aldığı keyif ile eskiden aldığı keyfi karşılaştırıyor. Dolayısıyla burada karşılaştırma görüyorum, soru yapılmıştır diye soruyor. Bu yaşananlar toplumun ortak sorunu. Burada bir tespit söz konusu. Başka bir şeyle karşılaştırmamış. Disiplinli çalışma küçük yaşlarda öğretilmelidir. Yani şöyle deseydi, küçük yaşlarda öğretilen disiplinli çalışma ile işte ilerleyen yaşlarda öğrenilen çalışma şekli şöyle şöyle farklıdır tarzında bir karşılaştırma yapsaydı belki olurdu. Burada erken öğrenmenin önemini anlatmış sadece. Her biri konuşmacının ne söyleyeceğini merak ediyordu. Bir merak cümlesi, herhangi bir karşılaştırma göremedik. A seçeneği diyoruz. 8 puanı hanemize yazıyoruz. O zaman ikinci 8 puan için kolları sıvayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde istek kipi ikinci tekil şahsa göre çekimlenme göreceğiz? Soru 8 puanlık. Cümlelerin hangisi diye soracaktı o zaman. Hangisi istek kipi ikinci şahsa göre çekimlenmiştir? Şurayı düzenleyelim arkadaşlar. Hangisi olacak? Burada bir anlatım bozukluğu olmuş. Peki şimdi istek kipinin ekini hatırlayalım. E, A. İkinci tekil şahıs sen. O zaman sen gelesin, sen gelesin, sen kalasın mesela aynı şekilde olabilir. Bakalım dinlenin. Kim? Siz. Emir kipi gitti. Yazasın. Kim? Sen. Yazmak kök. AE aldığı ek olabilir. Yemişsin. Kim? Sen. Yemekten yemiş. Duyulan geçmiş zaman eki gitti. Oturmalısın. Kim? Sen. Oturmak kök. Malı meli gereklilik kipinin eki. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği diyerek puanımızı tam tamına 16 puana yükseltmiş oluyoruz. Hemen diğer sorumuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7. sınıflar. Nasıl gidiyor hazırlıklar? Seneye LGS olacaksınız arkadaşlar. O zaman lütfen çalışmalarınızı şimdiden hazırlamaya başlayın.
Zil sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir deyim içinde kullanılmamıştır diyor. Toplamda 8 tam puanlık soru. Deyim demek arkadaşlar birazcık abartılı ve her zaman kalıplaşmış olan kelime kelime gruplarıdır. Babasının geleceğini duyunca etekleri zil çaldı. Ne yaptı? Eteklerin ucuna zil mi takıp çaldı? Hayır. Yani çok mutlu oldu, sevindi. Dolayısıyla bu bir deyimdir, bizimle değilsin diyoruz. Kapının zili bozuk herhalde, çalışmıyor. Zili bozuk olmak bozuk ise yapılabilir. Dolayısıyla burada herhangi bir anlamda kayma, anlamda abartma söz konusu değil, dursun. Sabahtan beri bir şey yemediği için karnı zil çalıyordu. Karnının içinden zil sesi mi geliyor? Hayır. Gurulduyor ya da gurluyor olabilir. Çünkü çok aç. Açlık anlamına geliyor bu. Dolayısıyla burada bir deyim söz konusu. Amacına ulaşınca sevinçten zil takıp <laughs> oynadı. Yani çok mutlu oldu. Gerçekten o kadar çok oynadı, o kadar çok oynadı ki sevinçten olduğunu herkes anladı. Zil takmadı aslında gerçekten. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Dediğim gibi birazcık kendi anlamının dışında sizler bizlere zil sözcüğü olan, içinde zil sözcüğü olan başkaca deyimler yazabilir misiniz? Haydi bakalım, bugünün ilk gülümseten sorusu yorumlara cevaplarını bekliyor diyelim. Diğer soruyla kaldığımız yerden devam edelim. Soru bize diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? 8 puanlık bu sorunun ilki gönderdiğin mektup Sinop'a üstten kesme işaretiyle ayrılmış, ulaşmıştır sanırım noktalama, gönderdiğinde yumuşama, mektup P sesiyle burada bir hata göremedim. Biz yokken, yok iken, yokken buralar size emanet T sesiyle bitmiş. Burada da bir hata göremedim. Kurtuluş Savaşı büyük harfle yazılır bir dönem çünkü bu. O dolayısıyla gelecek olan ek üstten kesme işaretiyle ayrılmış. Burada da hata yok. Herkes mi? Herkes mi? Bu çok yapılan bir hata değil mi arkadaşlar? Doğrusu herkes olacaktı. Şurada bir nokta. Canla başla çalıştı. Sen bir dur bakalım. Yapılan her şeyin tüm şeyler ayrı yazılır. Sorumlusu benim diyen bilgi doğru. Yazım yanlışı yok. Cevabımız C seçeneği değil mi? Haydi bakalım soralım o zaman. Yalnız mı? Yalnız mı? Cevaplar yorumlara aksın diyorum. Doğru bilenleri görelim bakalım yorumlarda. Evet, 5. sorumuza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden adım adım 100 puana doğru yaklaşıyoruz. Umarım herkes benimle beraber çok doğru bir şekilde ilerliyordur. Aa, duamızı yapmayı unuttuk arkadaşlar. Hemen yapalım. İnşallah herkes Türkçe sınavından 100 alır. Amin. Haydi bakalım. Virgül. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Soru 8 puanlık. Gömleğini, pantolonunu dolaba kaldırdı. Kaldıran o neyi kaldırmış? Gömleğini kaldırmış, pantolonunu kaldırmış. Bakın ne yaptı? Arka arkaya gelen iki İsmi, isimleri ayırmak göreviyle, hatta daha ileride öğreneceğiz biz bunlara, nesneleri ayırmak göreviyle kullanıldı. Koyu mavi ince bir perde almış. Koyu mavi ince bir perde. Yani perdenin sıfatları bunlar değil mi? Koyu mavi olması, ince olması, arka arkaya yine aynı şekilde sıfatları ayırmış burada. Sınavlar başlasın, seninle görüşeceğiz. Ha, sınavlar başlasın nokta seninle diye büyük harfle başlayabilirdi. O zaman burada cümleleri ayırmış arkadaşlar. Abimi, ablamı çok özledim dedi. Kimleri özledim? Abimi özledim, ablamı özledim. Yine isimleri aynı şekilde nesneleri ayırmış arkadaşlar. Hemen o zaman şöyle diyelim. Bazılarında sözcükleri ayırmış, bazılarında da sözcük gruplarını ayırmış değil mi? O zaman burada da öyle diyelim. Hani görevdeş sözcük A'da, B'de, D'de, A, B, D seçeneklerinde görevdeş sözcükleri ayırmış arkadaşlar. Görevdeş sözcükleri ama C'de cümleleri ayırmış arkadaşlar. Sözcük gruplarını ayırmış. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği diyoruz. Bence güzel bir soruydu ve hemen 6. soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. 12 tam puanlık soru. Yukarıdaki fiillerin kipleri hangi seçenekte sırayla doğru verilmiştir diyor. Anlatmış kim? O. İzleyelim. Kim? Biz. Uyumalısın. Kim? Sen. Ama bunların hepsi kişileri. Soru kişileri sormuyor. Kipleri soruyor. Dolayısıyla kelimelerin köklerine bakacağız. Anlatmaktan anlatmış. Duyulan geçmiş zaman eki. Emir kipi değil. Şart değil. Öğrenilen geçmiş zaman. Evet, öğrenilen ve duyulan aynıdır. Mış, miş. Doğru. İzlemekten, izlemekten biz izleyelim. Y kaynaştırma. E burada istek kipi gibi duruyor şu anda. Bakalım istek kipi sanki cevap D seçeneği gibi. Bir diğerine bakalım. Uyumaktan sen uyumalısın. Bu kesinlikle gereklilik kipi. Dolayısıyla hemen aldım. Hemen cevabım D seçeneği dedim ve rahatlıkla 12 puan, epey de yüklüymüş bunun puanı. Daha hanemize ekledik. Hemen devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bence çok keyifli bir video anlatımı oluyor arkadaşlar. Gerçekten sizler de ders çalışmayı çok seviyoruz bizler. Lütfen sizler de eğitiminize bir nebze olsun katkıda bulunsun diye bol bol bu videoları izlemeyi, dinlemeyi, eksiklerinizi görmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok iyi çalışın. Çünkü gerçekten bir toplum ancak eğitimle, öğrenimle, çalışmakla yükselebilir. Hemen 7. soruyla devam edelim.
16 tam puanlık soru. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili zarfların çeşitlerini yanlarındaki boşluklara yazınız dedi. Zarflar biliyorsunuz zarfları, sıfatları ve fiilleri niteleyebilir. Hemen bakalım. Bu yemeği çok beğendim. Biraz daha istiyorum. İstiyorum yüklem. Daha istiyorum. Biraz daha istiyorum. Yani miktarını belirtiyorum. O zaman bu miktar zarfı. Az sonra dayımlar bize gelecek. Dayımlar bize ne zaman gelecek? Az sonra gelecek. Zaman zarfı o zaman. Hemen şuna da hatta şöyle diyelim. Ne kadar sorusunun yanıtıydı. Ne kadar istiyorum? Biraz daha istiyorum. Bu yükleri dördüncü kata nasıl taşırız? Bakın dikkat edin, yine de soru soruyor burada değil mi? Bir yanıt yok. Dolayısıyla güçlükle taşırız şeklinde bir cevap da gelmedi. Soru soruyor. O zaman yüklemi soru olarak niteliyor. Demek ki burada bir soru zarfı var. Dün gece onunla nasıl konuştuk diye sorduğum zaman da aldığım yanıt gizlice olduğu için bana durum zarfı yönünden nitelenmiş bir ifade vermiş oldu. Harika gidiyor. 16 puan da epey yüklü bir puandır. Dolayısıyla çok güzel bir şekilde 100 puana doğru ilerliyorum arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuzla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kılış fiili yoktur diyor. Kılış fiili 8 puanlık soruyla geldi. Neyi ve kimi sorularına yanıt veriyorsa kılış fiili vardır orada. Yani kendiliğinden de olan bir durum değil. Aslında kişinin kendi iradesiyle yapmış olduğu bir durum. Bayram geldiği için evi temizledi. Yüklem kim temizledi? O neyi temizledi? Evi ve bunu kendi isteyerek yaptı. Dolayısıyla burada kılış fiili var. Kitaptaki testlerin tamamını çözdüm. Kim, ben, neyi? Testlerin tamamını ve kendi isteğimle bir hareketle beraber doğru. Ağaçtaki elmalar henüz olgunlaşmamış. Olgunlaşmaya benim bir etkim yok. Olgunlaşma kendiliğinden gerçekleşir. Neyi olgunlaşmamış? Kimi olgunlaşmamış? Bakınız cevap yok. Bu bir kılış fiili değil gibi duruyor. Almanya'daki dayıma kısa bir mektup ben yazacağım ve mektup yazacağım. Bunu ben hür irademle yapacağım ve bir hareket bildiriyorum. Dolayısıyla bu da kılış fiili. O zaman C seçeneğinde kılış fiili yoktur diyerek 8 puan daha alıyoruz sevgili 7. sınıflar. Evet, benimle misiniz arkadaşlar? Kimler benimle beraber 9. soruya kadar hatasız geldi? Haydi bakalım yorumlarda görelim. Evet, yukarıdaki cümlelerden hangisi mecaz anlamda kullanılmıştır diyor soru, toplamda 8 tam puanlık. Hemen bakalım, mecaz anlam kendi anlamının dışında kullanılacak.
İstasyon bekleme yeri, istasyondaki insanlar yani bekleme yeri, durak anlamına gelebilir. Bu gerçek anlamda kullanılmış. İstasyondaki insanların güler yüzlü, yüzlerinin güler olması, gülümser olması anlamına geliyor. Burada da yok. Ve sıcak tavırlar. Tavırlar acaba kaç derece? Kaç derece sıcaklıkta? Hemen şuraya bir gülümseme koyalım. Cevap bu olabilir. Çok mutlu etti. Mutlu etmek de gerçek anlamında kullanmış. İçine mutluluk veren duygular yayılmış yani. Ama tavır kaç derece sıcaklıkta bilemediğimiz için sıcak burada mecaz anlamda kullanılmış. O halde bir gülümseten soru daha. Sıcak kelimesini gerçek anlamında kullanacak şekilde bir cümle içinde yorumlara yazar mısınız? Haydi bakalım. 7. sınıflar 92 puandayız. Son 8 puan ve toplamda 100 tam puanla hemen hedefe ulaşalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı yolla kurulmuş bir birleşik fiil vardır? Birleşik fiiller biliyorsunuz ki yardımcı eylemlerle kullanılabilir arkadaşlar. Kalıplaşmış sözcükler olabilir, deyimler, atasözleri gibi. Hemen bakalım, yardımcı eylemle kurulanlar da etmek, eylemek, olmak ve kılmak kelimeleri ne olacak? İsimlerin yanına gelecek arkadaşlar. Bunun dışında kurallı birleşik eylemler var. İşte sürerlilik, tezlik, yaklaşma vesaire gibi bir de deyimler var. Bana yapılan bu haksızlığı tüm kalbimle red ediyorum. Red etmek aslında. Dolayısıyla bakın burada etmek kelimesiyle kullanıldığı bir isim ve bakın anlamda bir değişiklik oldu. Yani yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil diyelim. Böyle tuhaf oldu ama. Annesi gelene kadar kardeşine göz kulak oldu. Göz kulak olmak bir deyimdir sevgili arkadaşlar. Kalıplaşmış kabul ediliyor. Haberi alan kadın üzüntüden kahroldu. Kahır ve olmak kelimelerinin birleşmesinden yine burada yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil söz konusu. Vazoyu kendisinin kırdığını inkar ediyordu. İnkar isim, etmek fiil. Bu da aynı şekilde etmek fiiliyle kullanıldığı için yardımcı eylemle kurulan birleşik fiildir diyoruz. Bu durumda D, C ve B seçenekleri yardımcı eylem kullanılarak, fakat B seçeneği ne olacak arkadaşlar? Pardon, D, C, A seçenekleri yardımcı eylemle kurulan ama B seçeneği kalıplaşmış sözcüklerle, yani bir sözcük grubuyla kullanılan birleşik fiil olduğu için farklı olan yanıt Bursa'da saklı diyerek zannediyorum soruların sonuna mı geldik? Bakıyorum. Oo, o zaman 100 puana ulaşmadık. Bir sorumuz daha varmış arkadaşlar. Demek ki az önce 92'ye ulaştık. Son soruya şimdi ulaşıyoruz. Hemen bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlam kayması olmamıştır diye sordu soru bize. Hemen bakacağız. Asıl şimdi 100 puana ulaşacağız. 100 tam puanlık soru için. 1000 mi? Neden olmasın? 100 tam puanlık soru için Mayıs ayında Marmaris'e gideceğim.
Demeliydi. Çünkü henüz Mayıs ayı gelmedi ama şimdiki zamanda kullandı. Burada bir anlam kayması var. Akşama bize oturmaya gelecekler çünkü henüz akşam olmadı. Geliyorlar dedi. Anlam kayması var. Her sabah bir saat yüzer. Bunu düzenli olarak bir rutin olarak geniş zamanda daima yapar. Olabilir, anlam kayması göremedik. Annemin sözünü her zaman dinlerim olmalıydı. Çünkü her zaman diyor, geniş zamanda cümle kurmalıydı. Anlam kayması demek cümlenin kurulduğu cümlenin nasıl anlatsak içinde kullanılan fiilin zamanın farklı olması anlamına geliyor. Yani nasıl söyleyebiliriz mesela? Gidiyorum diyorsa ben şu anda gidiyor muyum? Şu anda mı? Yoksa değil mi? Gelecek zamanda mı? Ama gideceğim demeliyim gelecek zamanda eğer değilse, şu andaysa gidiyorum demeliyim. Burada bir uyumsuzluk varsa işte orada anlam kayması var. Her zaman dinlerim demedi, şu anda dinliyorum demiş oldu. Attım, cevabım C seçeneği. İşte şimdi 100 puana ulaştım. Umarım herkes benimle beraber 100 tam puana ulaşmıştır. Bugünlük de bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş oluyoruz. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili 7. sınıflar. Hoşça kalın.